Bugün Ankara'nın başkent oluşunun gününü kutluyoruz. Evet, bu önemli bir gündür ama bizim açımızdan da değerli sağlıkla ilgili bir noktadır. Çünkü Ankara soğuk ve kuru bir iklime sahip bir e, şehrimizdir. Ve bundan dolayı da bu şehirde özellikle kişiler romatoid artrit gibi problemi olan, ankilozan spondilit, fibromiyalji olan kişiler iki vücuda girmesi veyahut da girmemesi gereken probleme karşı tedbirli olmaları lazım. Soğuk ve kuruluk. Ondan dolayı lütfen hele ki bu soğuk aylarımızın yaklaştığı günlerde öğlene kadar sıcak su içmeyi ihmal etmeyelim. Bir de ayak altını, göbeğimizin altını ve boyun kökümüzü, bu üç bölgeyi, ayak altı, göbek altı ve boyun kökünü, üçünü de aynı anda otuz dakika civarında veya yirmi dakika civarında ısıtmayı ihmal etmeyelim. Bu pet şişesini koyduğunuz sıcak su olabilir veya su torbası olabilir veyahut da bir peteğin dibine gidip de ayaklarınızı oradan ısıtabilirsiniz. Ne yaparsa yapın ama vücuttaki soğuğu ve kuruluğu kovmayı ihmal etmeyin. Bu çünkü size kronik dejeneratif enflamatuar hastalık olarak size dönecektir.